Rüyada balık görmek sıkıntılı ve zor günlerinin biteceğine, bir mal alım satımı dolayısıyla yaşanan bir sıkıntının ortadan kalkmasına yardım edileceğine, vasıflı, yetenekli ve şahsiyetli kimse haline geleceğine, yaşayacağı heyecanın daha önce yaşadıklarının hiçbirine benzemeyeceğine, son zamanlarda kötü giden her şeyin düzeleceğine, çok sevinçli haberler alacağına ve mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine alamettir. Rüya alimine göre rüyayı gören kimsenin yeni hobiler edinileceğine, ele geçen kazancın Allah yolunda harcanacağına, yardıma muhtaç kişilere yardımcı olunacağına, hayallerin bir bir gerçekleştirileceğine, kafasının rahatlayacağına, iç dünyasının güzelleşeceğine, maddi olarak büyük bir atılım gerçekleştireceğine, karşısına çıkan zorluklara göğüs gereceğine, hiçbir eksiğinin kalmayacağına delalet eder. Rüyada abdest alırken balık görmek hem kendisini hem ailesini yeni bir şehre götürecek bir karar vereceğine, huzurlu ve sağlıklı olunacağına, tüm umutlarını ve sermayesini bir işe bağlayacağına ve işin zaferle sonuçlanacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada aç balık görmek büyük firmalar tarafından takip edilmeye başlayacağına, sevdiği kişiler ile sevinçli günler yaşayacağına, büyük bir ferahlık ve mutluluk yaşayacağı bir döneme gireceğine delalet ettiği söylenir. Rüyada ağaçta balık görmek ihtiyaçlarını kolaylıkla gidereceğine, isteklerinin ve heveslerinin gerçekleşeceğine, yakın zamanda epey yüklü miktarda kazanç elde edileceğine delalettir. Rüyada ağlayan balık görmek hayırlı insanlarla ahbaplık kurulacağına, yaşamı boyunca aksilikler yaşamayacağına, mal mülk sahibi olunacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada ağzı açık balık görmek zenginlik elde edeceğine, herkesin takip ettiği ve çok sevdiği birisi olacağına, yaptığı ve yapacağı işler ile çok güzel yerlere gelip büyük paralar kazanacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada ahtapot balığı görmek sırtının yere gelmeyeceğine, sevdiği kişilerle birlikte atacağı adımlar sayesinde çok mutlu ve huzurlu bir aile kuracağına ve yaptığı hataları kısa bir zaman içinde telafi edeceğine, sorunlarının çözüleceğine delalet etmektedir. Rüyada alabalık balık görmek hanesine ve işine bolluk ve bereketin hakim olacağına, dostlarının yaşadıkları sıkıntılardan kurtulmaları için destek olunacağına ve eğitim hayatında çok iyi bir noktaya gelineceğine, Allah'ın yarattığı her canlıyı seveceğine delalet eder. Rüyada arı balığı görmek zor zamanları geride bırakmaya, güzel günler görmeye, ailesi ve arkadaşları ile çok huzurlu, mutlu ilişkiler kuracağına, halk tarafından çok sayılıp sevileceğine ve destek göreceğine ve vatanı ve milleti için çok güzel ve hayırlı işlere imza atacağına rivayet etmektedir. Rüyada arkadaşla balık görmek ikili ilişkilerdeki kırgınlıkların ve çatlakların iyileşeceğine, uzun yıllar yaşayacağına, kendisini hazır hissettiğinde kararını yerine getireceğine ve başarılı olacağına işarettir. Rüyada asker balık görmek zor zamanlardan geçerek ferahlığa çıkmaya çalışacağına, şanssızlıklar yaşayıp uzun bir zaman boyunca kendisini toparlayamayacağına ve çok zor durumlar düşeceğine, sıkıntılarından ve sorunlarından resmi bir kurum sayesinde alınacak bir yardımla kurtulacağına, çok huzurlu ve mutlu bir hayata sahip olacağına tabir olunur.
Rüyada aslan balığı görmek işindeki verimin beklenenin ve hesap edilenin üzerinde olacağına, para sıkıntısının olmayacağına, sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada at balığı görmek çevresinde yaşanacak güzellikleri fark ederek bundan kendi payına düşeni doyasıya yaşama zevkine varacağına, tüm sevdikleri ile sağlıklı ve uzun bir ömür geçireceğine, kendisi için hayırlı olacak gelişmeler yaşanacağına, maddi ve manevi sorunların hiçbir zarar bırakmadan ortadan kalkacağına inanılmaktadır. Rüyada ateşte balık görmek canını ve malını garanti altına alacağına, dertlerin ve sıkıntıların son bulacağına, işinin, gücünün ve şansının yaver gideceğine delalettir.